Dostlar, nasılsınız, iyisiniz? Umarım hepinizin keyfi yerindedir. Bugün e, Comfortline Jetta ile birlikteyiz. bir altı dizel otomatik. E, kısaca şöyle bir sahibiyle de konuşalım. Yakıt tüketimine hakkında da kısaca bir bilgi verelim size. Arabanın gaz tepkisi gerçekten güzel. Ya çekişi de şöyle. Oo, felaket. Yani arkadaşlar şöyle söyleyeyim, kesinlikle benzinliği aratmayacak bir muazzam bir çekiş var araçta. Yani bu eski arabalar, eski dizel arabalarla kesinlikle kıyaslamayın ee, bu yeni nesil dizel motorları. Ee, çalışma karakterinin sessizliği de gerçekten sessiz eski e, dizel motorlara e, kıyasla. E, biraz önce cama çıktı, belki biraz daha fazla ses gelmiş olabilir de. Yani gerçekten şahane vites geçişleri falan. İlk izlenim olarak iyi bir izlenim verdi. Konfor olarak hani daha çok bozuk yollardan geçmedik ama şu anki e, ses seviyesi veya biraz önce bir kasis gibi küçük bir şeyden geçtik. Yani konfor olarak da benzer seviyelerde. Tabii lastiklerin yanakları bunun elli beş idi sanırım. Kaç bakmadım. Golf'teki kırk beş yanak vardı. Ee, biraz ondan biraz farklı olmuş olabilir. Bakayım. Yani gerçekten konfor olarak da ee, iyi. Konforu iyi yani aracın. Bir eksiklik e, hissettirmeyecektir size. Gaz tepkisi olarak da şöyle söyleyeyim. Yani ne çok iyi e, ne de çok kötü. E, yani on üzerinden sınıflandırırsanız bu te- gaz tepkisi altı buçuk yedi puan e, alabilecek bir gaz tepkisi. Şöyle bir şey yapayım bakayım. E, hocam daha önce benzinli Golf'ünüz vardı.
Evet.
E, bu araca geçtikten sonra ne gibi bir farklılıklar hissettiniz? Benzinli otomatik Golf'ünüz vardı bir iki T S I.
Tabii dizel olmasıyla e, benzin arasında bayağı fark var.
E, tabii Golf'le kıyaslamazsak
Araçtan özellikle e, yakıt olarak e, yarı yarıya bir fark var.
o kadar bir fark var diyorsun.
Tabii.
Şöyle göstergeleri de size çekeyim. Tüketimine de baktık birlikte. beş nokta üç litre ile beş nokta yedi litre arası gösteriyordu sanırım. Ee, siz ne söylemek istiyorsunuz bu konu hakkında?
Evet. Valla yakıt tüketimi çok iyi. E, nasıl diyeyim? E, bir dört yüz kilometre kadar yol gittik. Hani doksan lira kadar herhalde bir mazot için ödemişizdir.
Hı hı.
Ee, iyiydi yani, hani çok fazla yakıt tüketmemesi güzel. Ee, arka koltuklar geniş olunca işte konfor açısından iyi.
Diz, be, diz baş mesafesi gerçekten arka koltuklarda Golf'ten farklı olarak ayırt edici bir özellik.
Golf'ün de iyiydi de şimdi bak.
Golf'ün de iyi ama evet, haksızlık etmeyelim, bu aracın devasa bir fark var Golf'le bunun hakkında.
Ya bagaj, bagajda bayağı bir fark var.
<laughs>
Bagaj herhalde üç dört katı var herhalde.
Sedan olmasının avantajı tabii ki.
Evet ve daha kolay park edildiğini fark ettim Golf'e göre.
Konfor konusunda peki ne söylemek istiyorsunuz?
Ee, yani sürüş konforu şu hani bacakları uzatıp daha rahat işte direksiyonu daha rahat kullanmak açısından Golf çok başkaydı.
Hı hı. Hı hı.
E, klima açısından e, mesela arada çok fark var. Onun dijital klima vardı. İstediğimiz derecede ayarlayabiliyorduk.
Hı hı. Bunda yok.
Bunda sadece dört kademesi var klimanın.
Hı hı.
Hani ama çok çabuk soğutuyor işte. Klima motorunun büyük olmasının avantajları var.
Hı hı.
Yani klimadan çok fazla memnun değilim ama.
Değil. Acaba gazı falan mı azalmış olabilir?
Yok yok hayır. Klima güzel soğutuyor.
Ha, dijital klima açısından diyorsunuz.
Dijital olmaması, dereceyi ayarlayamamak.
Anladım. Anladım.
Ha, bir anda çok soğutabiliyor hava çok hani fazla sıcak değilse.
Hı hı. Onun ayarını tam olarak yapamıyorsunuz. Tabii siz tam otomatik klimaya alışkın olduğunuz için o onun da bir alışkanlık olarak dezavantaj oldu diyelim sizin için.
Evet, alışkanlıklar. Ha.
Ee, peki dışarı ses olarak, konfor olarak
Yani dizel olmasına rağmen sessiz diyebilirim. Şu anda klima çalıştığı için biraz hani gürültü var.
sessiz bir araç. Hı hı.
Ama olmasa da yine de iyi yani uzun yolda falan çok rahatız.
Tabii benzinli bir, aynen.
Hani sıkıntı yaşamıyoruz.
Benzinli bir araçla karşılaştıramayız bu aracı.
Yine de dizele göre sessiz. Hani birçok ara...
Hı hı. Daha hızlı kullanma avantajınız oluyor bunda.
Evet.
Dizelde hızlı kullansanız bile daha az yakıyor.
Aynen.
Peki bu vlogumuzu burada bitirelim. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere.
Teşekkür ederiz.
Ee, videoyu likelamayı, e, abone olmayı unutmayın. E, paylaşın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki vlogda görüşürüz.